Para mutluluğu satın alabilir mi? Merhaba. Bugün Doktor Ali Hilmi Yazıcı ile para ve mutluluk arasındaki ilişkiyi konuşacağız. Doktor Bey, para ile insanların kendilerini iyi hissetmeleri arasında bir ilişki var mıdır?
Evet, aslında bu çok önemli bir konu. Ee, Birçok hastamız görüşmeye geldiğinde işte terapiler, ilaç uygulamaları falan derken ya doktor bey şu para sıkıntım bir çözülse hiçbir şeye ihtiyacım kalmayacak, kendimi çok iyi hissedeceğim diye iddia ederler. Önce o dediğiniz ayrımı da yapmak lazım. Yani kendini iyi hissetmekle mutlu olmak arasında fark var. Özellikle mesela bir araştırmadan bahsetmek istiyorum. İngiltere'de yapılan bir çalışmada on altı yaşından büyük bireylerle yapılmış. Sormuşlar. Anksiyete yani kaygıya en çok sebep olan şey hayatında nedir diye sormuşlar. <clears throat> Çok önemli bir kısmı insanların yüzde otuzu para demiş. Geriye diğer konular sıralanmış. Mesela aile yüzde on altı, sağlık yüzde on altı, iş yüzde dokuz, zaman baskısı yüzde sekiz, aşk konuları yüzde dört. Yani para insanlara ilk sorulduğunda kendilerini en çok endişelendiren, en çok huzursuz eden konuların başında gelmiş. Bu da bize neyi gösteriyor? Evet, parayla insanın kendisini iyi hissetmesi arasında özellikle de yaşadığımız bu çağda son derece güçlü bir ilişki var. Ancak mutlulukla ne kadar ilişkisi var biraz sonra onları konuşuruz.
Peki doktor bey, para ile mutluluk arasında gerçekten bir ilişki var mı?
Evet, aslında işte psik- psikiyatrlar, psikologlar birçok alanda çalışıyorlar ama çalışması en zor konulardan bir tanesi mutluluğu ölçmek. Çünkü mutluluk çok görece, çok öznel bir deneyim ama yine de bazı kriterlerle insanların ne kadar mutlu olup olmadığıyla ilgilenen bilim adamları var. Dünyada psikologlar da bu konuda bölünüyorlar. Yani kesin anlaşılmış bir şey değil. Yani para, kimisi diyor ki mutlulukla ilişkisi yok, kimisi çok güçlü var diyor. Ama birkaç araştırmadan bahsetmek istiyorum. Özellikle bugün yaşayan dünyanın en tanınmış, en özellikle bu tüketim ekonomi alanında da çok güçlü psikologlarından Daniel Kahneman ve Angus Deaton adlı araştırmacıların ikisi de Princeton Üniversitesi'nde yaptıkları geniş bir araştırma var. Bin Amerikalıya sormuşlar ve bazı ölçülerle onların mutluluğunun parayla ilişkisini araştırmaya çalışmışlar ve şu soruyu da sormuşlar. Acaba ne kadar para mutluluk sağlıyor? Çünkü para hep bir miktar, değil mi? Bir e, hacim e, ifade ediyor. Onların araştırması sonucunda Amerika şartlarına göre demişler ki yılda yetmiş beş bin dolar civarında para kazanana kadar İnsanların bir aile için bahsediyor, dört kişilik bir aile için. İnsanların mutluluğunda doğrudan bir ilişki var. Yani ayda işte e, yılda yirmi bin dolar kazanırken bu elli bine çıktıkça yetmiş beş bine kadar mutlulukta, mutluluk algısında, mutluluk e, ifadelerinde belirgin güçlü birebir bir ilişki ortaya çıkıyor. Yani belli bir miktar, bu da nedir? Hayatı onurlu yaşamak, güvenlik duygusu içinde yaşamak, temel nitelikli ihtiyaçları değil mi karşılayabilmek için gerekli parayı kazanana kadar mutlulukla doğrudan bir ilişkisi olduğunu araştırmacılar vurgulamış. Evet, bu yetmiş beş bin dolar nedir peki o anlamda? Tabii o ülkenin şartlarına göre belirlenmiş. Peki yetmiş beş bin doların üzerinde kazandığında ne oluyor? Diyelim ki yılda iki milyon dolar kazanıyorsunuz. Bu araştırmacılar artık belli bir miktarın üzerinde para kazandıktan sonra insanın kendisini mutlu hissetmesiyle arasında bir bağın kalmadığını vurgulamışlar.
Peki bu mutlulukla alakalı olan ihtiyaçlar hangi ihtiyaçlarımız?
Evet, e, çünkü fakirlik, yoksunluk, bütün bunlar tabii ki yani hem insanın kötü hissetmesine sebep oluyor hem de mutluluk duygusunu zedeliyor. Ama e, ruh sağlığı açısından e, mutlu olmak, kendini iyi hissetmekle ilgili ihtiyaçları şöyle söyleyebiliriz. Yani diyelim ki dişin çürüdüğünde iyi bir diş doktoruna gidebilmek, e, emniyetli bir semtte oturabilmek, çocuğuna e, belli standartlarda iyi bir eğitim sağlayabilmek, e, ondan sonra işte ne bileyim markete gittiğinde çok temel ihtiyaçlarını satın alırken e, acaba ne kadar ödeyeceğim diye endişe yaşamamak ve belli bir miktarı da belki yüzde on gibi bir parayı da kenara koyabilecek düzenli bir gelire sahip olmak e, ruh sağlığı açısından ve mutluluk açısından e, yeterli kriterler denebilir. Daha fazla kazandığınızda mesela diyelim ki işte hani yüz bin liraya bir araba aldınız, yani bir trilyon liraya alacağınız araba ondan daha emniyetli bir araba değil. Ya da ne bileyim işte iki yüz liraya alacağın bir ayakkabının daha iyisini iki bin liraya alma ihtimaliniz düşük. Orada başka unsurlar devreye giriyor ve o da insanın ruh sağlığı ve mutluluğuyla çok ilişkisi olan şeyler değil. Başka bir işte kimlik, aidiyet, belli bir sınıfa yükselme ihtiyacı, orada bir işte kabul görme, benimsenme gibi bir takım korkular bile devreye girebilir. Yani o kadar yüksek harcamalara girdiğinizde.
Peki doktor bey, insanlar birdenbire çok fazla para kazandıklarında nasıl bir duyguya kapılıyorlar? Nasıl mutlu olabiliyorlar?
Evet, yani e, tabii aniden hayat standartlarının yükselmesi, eskiden kazandığından çok daha fazla para kazanmak, e, kişiden kişiye değişmekle beraber çok karıştırıcı etkiler ortaya çıkarabilir. İnsanlar tabii piyango bileti alırken röportaj yapıyorlar, işte çıkınca şunu yapacağım, bunu yapacağım falan gibi. Bu, böyle şeyler başına gelen insanlar var. Mesela dünyada Minecraft diye bir oyunun geliştiricisi var. Markus Persson. Kendi geliştirdiği bu dijital oyunu Microsoft'a sattığında üç buçuk milyar dolar para kazanmış.
Ve kendisi Ağustos iki bin on beşte bir tweet atmış. Kendisi şöyle diyor, diyor ki Ibiza'da, İspanya'da e, istediğimi yapacak durumdayım. Dünyanın en meşhur insanlarıyla partiliyorum sabahlara kadar ve hayatta istediğim her şeye sahibim ama hiç kendimi bu kadar yalnız ve izole hissetmemiştim diye yazmıştır. Yani aslında sanıldığının aksine insanlar böyle ihtiyaçlarının çok ötesinde para kazandığında içlerindeki boşluk duygusunu ya da sıkıntılarını gidermiyorlar ve belki daha fazla izolasyon ve anlamsızlık duygusuna da kapılabilir. Tabii daha önceki hayatı da önemli. Değerleri, hayatla ilgili bundan sonraki yaşamında neler yapacağına dair insanların bir e, tutundukları bir hedefleri varsa daha farklı. Öbür türlü çok karıştırıcı olabilir. Tabii bu onlarca yıldır konuşulmuş. İşte para mutluluk getirir mi falan gibi. Mesela eski sinema artisti e, bu işte e, özellikle e, çok meşhur Bo Derek'in bir sözü var. Bir veciz hale gelmiş. E, para mutluluk getirmez diyenler nereden alışveriş yapacaklarını bilmezler e, gibi karşıt görüşler de var. Ancak dediğim gibi burada insanların e, hayat biçimleri de parayla beraber doğrudan değiştirdikleri için, yani çok para kazandıklarında o esnada o hayat biçiminin e, içerisinde nasıl bir değerle yaşayacaklarında, hangi hayat hedefleriyle devam edeceklerini de kafalarında netleştirmeleri gerekir.
Peki doktor bey, diğer mutlulukla ilgili yapılan çalışmalar bu konuda neler söylüyor bize?
Evet, mutluluk alanında sadece parayla ilişkisi değil, e, hayatını bu konuda araştırmaya adamış bazı bilim insanları var. Bunlardan bir tanesi de e, Sonja Lyubomirsky, soyadı biraz enteresan, e, isimli bir kadın araştırmacı. Uzun yıllardır mutlulukla ilgili kitaplar yazıyor, araştırmalar yapıyor ve bu konuyla ilgili bilimsel ölçülerle bu konuyu e, anlamaya çalışıyor. Şimdi e, e, Sonja Lyubomirsky'nin <laughs> dediğine göre mutluluğun yüzde ellisi aslında doğuştan. Yani nasıl bir şey bu? Hani insanların nasıl zekası, yetenekleri, bünyesel durumları farklı oluyorsa bu araştırmacı diyor ki insanların mutlu olup olmayacağının yüzde ellisi doğuştan belirleniyor. Yani bazı insanlar başlarına ne kadar kötü şeyler gelse de işte ay bugün arabama hırsız girmiş derken bile gülerek anlatıyor. Başına gelen başkası için çok yaralayıcı olabilecek şeyleri bile hayatın bir cilvesi gibi keyifle yaşayabiliyor. İşte bu biraz bünyesel, bunu değiştiremeyeceğiniz, buna baseline yani temel mutluluk skorunuz olarak belirliyor. Ee, işte para gibi, çevresel şartları, yaşadığın ülke gibi, yani içine düştüğün ortamın unsurlarını ise sadece yüzde on olarak belirlemiş mutlulukta payı olan. Peki geriye kalan yüzde kırk neden oluşuyor insanın mutluluğunu sağlayan? Geriye kalan yüzde kırk ise insanların bilinçli, Seçimleriyle, tercihleriyle yaptıkları faaliyetlerden oluşuyor. Yani hayatını nasıl geçirdiğin, kimlere zaman ayırdığın, ne tür üretimler yaptığın, kendi değerlerini oluşturduğun, yani bu kısım aslında bizim mutluluğumuzdan sorumlu olduğumuz, pekala belirleyebileceğimiz kısmı oluşturuyor. Yani e, bu araştırmacı da şunu söylemiş. Yani sizin o çok temel ihtiyaçları e, dikkate almazsak parayla ya da diğer çevresel unsurlarla mutluluk arasındaki ilişkiniz sadece yüzde onluk gibi pekala telafi edilebilecek bir e, miktarı, oranı oluşturuyor.
Para ile ilgili insanları en çok mutlu eden faaliyetler nelerdir? Yani bu konuda neler söyleyebilirsiniz?
Evet, tabii diğer bir konu da, e, bu da çok güzel bir soru. E, para varken de elimizde bu paranın nasıl yönetileceği de önemli. Yani parayla ne yapacağımız da parayla mutluluğumuz arasındaki ilişkiyi belirliyor. Bu konuda Harvard Business School'dan, Harvard İş Okulu'ndan Michael Norton isimli araştırmacının yaptığı ilginç bir deneyden bahsetmek istiyorum. Şimdi küçük bir gruba, kırk altı kişiden oluşan bir gruba herkese yirmi dolarlık Starbucks kartı veriyor. Yani hediye çeki, yani oradan istediğini içebilirsin, yiyebilirsin gibi. Ve katılımcılara bu kartları veriyorlar. Bir gruba diyorlar ki git kendin için bir şeyler ye iç falan diyorlar. Diğer gruba da diyorlar ki al bu kartı başkasına e, harca bunu, başkası için yap diyorlar. E, ve sonra bu insanlar gidip yirmi dolara ya kendileri oradan kahve, pasta falan yiyorlar ya da birisine, ihtiyacı olan birisi de olabilir. Bunları e, yediriyorlar, içiriyorlar, e, ısmarlıyorlar ve ölçekler kullanıyorlar ve test bittikten, araştırma bittikten sonra açık ara başkası için bir şeyler yapan e, gruptaki insanlar o parayla e, kendilerini çok daha iyi hissettiklerini, günün devamında çok daha keyifli ve mutlu olduklarını e, bildiriyorlar. Yani aslında parayla ilgili de şunu söylememiz lazım. Cömertlik parayla olan ilişkimizde, yani e, elseverlik, yardımseverlik de son derece mutluluğa araç olan bir yol, değil mi? Yani bu, bu araştırma da bunu gösteriyor.
Peki bonkörlük para ile ilgili mutlu olmak için tek unsur mudur?
Evet, aslında e, yani vermek, kendindeki kaynakları başka insanlara paylaşmak iyi hissettiriyor. Demin ki araştırma bunu göstermiş. Ancak bazı araştırmacılar bunu daha da iyi ileri götürmüşler. Peki daha da iyi hissettiren bir şey var mı diye. Bu sefer bir İngiliz araştırmacı grubu, e, Lalin Anik ve arkadaşlarının yaptığı bir araştırma var. Bu araştırmada ise üç grup oluşturuyorlar. Daha önceki deneye benziyor aslında. Ee, insanlara yine on dolarlık böyle bir e, Starbucks kartı veriyorlar ve bunu üçe ayırıyorlar grubu. Diyorlar ki bir gruba kendin ye iç orada. İkinci gruba diyorlar ki birine ver. Yani o kullan, o kullansın. Yani sen bilme, onlarla zaman geçir. Üçüncü gruba da diyorlar ki tanıdığın, sevdiğin ya da işte orada karşılaştığın birisine bunu ısmarla ve onunla zaman geçir.
Yani üç grup var burada. Bir tanesinde veren, e, ötekinde sadece kendisi tüketen ve üçüncü grupta da hem verip hem de onlarla bağ kuran insanlar. Eğer ki para bu anlamda hem başkalarına bir şeyleri ikram etmek, onlarla paylaşmak ama aynı zamanda onlarla iyi sosyal bağlar, manevi bağlar kurmamıza araç oluyorsa bu araştırmanın sonucunda bu üçüncü grup, yani hem veren hem de o insanlarla işte kahve içip sohbet edip onlarla zaman geçiren insanların diğer iki gruba göre çok belirgin bir şekilde kendilerini daha iyi hissettiklerini göstermiş.
Son olarak para ve mutlulukla ilgili söylemek istediğiniz başka şeyler var mıdır?
Evet, e, aslında kimse inkar edemez ki bir tüketim çağında yaşıyoruz. Reklamlar, işte çevredeki işte sınıflar, herkes bir sınıf atlama çabası içinde. Bunun için yolu da mümkün olduğu kadar çok para kazanmak, daha e, iyi şeyler tüketmek, çok daha e, kendilerini değerli hissettirecek değil mi, ürünlere sahip olmak üzerine e, kurulmuş bir düzenin içinde yaşıyoruz. Onun için çocuklar, işte gençler büyürken artık kendilerini e, ne kadar güçlü, daha iyi para kazanacakları meslek varsa oraya yöneltmeye çalışıyorlar. Halbuki e, özet olarak söylemek gerekirse bütün bu araştırmaların da gösterdiği gibi e, mutlulukla para arasındaki ilişki onurlu, kaliteli belli bir hayat standardını yakalayana kadar mevcut. Ama sanıldığının aksine çok büyük miktarlarda para kazanmak mutluluk e, yaşantısının, deneyiminin oluşmasına asla kendi başına yeterli olmuyor. Bu noktada belki son söz olarak şunu söylemek isterim. Hayatımızı yaşarken hepimizin kendimize ait bir takım değerleri var. Değerler demek hayatımızın bundan sonraki döneminde nelerin daha önemli, nelerin daha az önemli olduğunu bilmek, bunun farkına varmaktır. Değerlerimizin daha berrak, net olması, parayla ilişkimizin de sağlıklı olmasını sağlayacaktır. Evet, aslında öyle bir çağda yaşıyoruz ki her şey tüketim üzerine, sınıf atlamak üzerine ve nitelikli bir hayatı elde etmek için sanki arkada bir köpek balığı varmış gibi insanlar delicesine çalışıp çok para kazanıp e, onurlu bir yaşam sürmek istiyorlar. Tabii ülkemiz gibi sosyal adaletin gelişmediği toplumlarda para kazanmak emniyet duygusuyla da çok ilişkili. Ancak özet olarak söylemek gerekirse yapılan bütün bu araştırmalar neyi gösteriyor? Belli bir nitelikli hayat standardı sağlayana kadar, bu ülkeden ülkeye değişebilir tabii. E, para kazanmak, mutluluk ve kendini iyi hissetmekte son derece ilişkili ama o miktarın üzerinde çok miktarda para kazanmakla insanın mutlu olması veya kendisini iyi hissetme arasındaki ilişki son derece e, zayıf, güçlü bir ilişki değil. E, şunu da eklemek isterim.
Hepimiz hayatımızı bir takım değerlerimiz üzerine yaşıyoruz. Herkesin değerleri birbirinden farklı olabilir, değil mi? İşte hayatının bundan sonraki dönemimizde ne daha önemli olacak, ne daha az önemli olacak. İşte bu konularda zihin berraklığının olması parayla ilişkimizi de belirleyen çok önemli bir konu. Yine bütün bu araştırmalar neyi göstermiş? Belki de para açısından mutlulukta vermek, başkasıyla paylaşmak ve paranın getireceği belki de katkı, mutluluğa en önemli katkı, İnsanlara bonkör davranarak, onlara kaynaklarımızı paylaşarak iyi ilişkiler kurmamıza da vesile oluyorsa para o zaman mutluluk ve kendini iyi hissetmekle en çok ilişkisi olduğu şekliyle karşımıza çıkıyor.